Merhabalar, Denemek Lazım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay, güzel ve kullanışlı bir lif modeli paylaşmak istiyorum. Modelimiz için 4 renk lif ipine ihtiyacımız var. Beyaz, sarı ve mavinin iki tonu olarak renklerimi kombinledim. Lifimi örmek için 5 numara 1.50 milim tığ kullanıyorum. İplerimizi kesmek için makasa ihtiyacımız var. Örnek anlatımına geçmeden önce de yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Ve modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Benimle beraber örecek olan herkese kolay gelsin. Saks mavisi ipimle 7 tane zincir çektim. İlk zincire ilmeğimi birleştirdim. Yuvarlak bir halka oluşturdum. Oluşturduğum halkanın içerisine 6 tane tekli fıstık yapıp kapatıyorum ve ilk fıstığı oluşturuyorum. İlk fıstığı yaptım, kapattım. Araya 2 tane zincir çektim. Tekrar halkanın içerisine ikinci fıstığı yapıp kapatıyorum. Fıstığı kapattıktan sonra araya 2 tane zincir çektim. Bu şekilde 6 tane fıstık oluşturalım halkanın içerisine. Halkanın içerisine 6 tane fıstık yaptım ve son fıstığı yapıp kapattıktan sonra yine 2 tane zincir çektim. İlk fıstığın üzerine ilmek kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. İlmeğimi sabitledim, bir zincir çektim ve ipimi kestim. Açık mavi ipimize geçiş yapıyoruz. Lifimizin ortasında koyu mavi ipimizle bu şekilde çalıştık ve ipimin rengini değiştiriyorum. Evet, diğer rengimi aldım ve herhangi bir fıstığın üzerine ilmeğinizi sabitleyebilirsiniz. İlmeğimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. Hem dilimlerimizi hem de ilk sıramızı fıstıkların üzerine oluşturuyoruz. İlmeğimi sabitlemiş olduğum yere bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Kapatmış olduğum fıstığın üzerine tekrar bir fıstık yapıyorum. Tığımda bekletiyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Ve tığımdaki iki fıstığı aynı anda kapatıyorum. Araya bir tane zincir çektim. Bir sonraki fıstığın üzerine geçiş yaptım. Tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum.
Kapatmış olduğum fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Aynı fıstığın üzerine ikinci fıstığı yapıyorum. Tığımdaki iki fıstığı aynı anda kapatıp araya bir tane zincir çekiyorum. Diğer fıstıklar üzerinde de aynı işlemi tekrar edelim. Diğer fıstıklar üzerinde de aynı işlemi tekrar ettim. Yine bir tane zincirimi çektim ve başlangıç noktasına fıstıkların arasına ilmek kaydırma yöntemiyle geçiş yaparak sıramı birleştirdim. Burada tekrar ipimi kesiyorum ve sarı rengimizle devam ediyoruz. Herhangi bir dilimin başlangıç noktasına ipinizi sabitleyebilirsiniz ve ilmeğimi sabitlemiş olduğum yere bir fıstık yapıp kapatıyorum. Kapatmış olduğum fıstığın üzerine tekrar bir fıstık yapıyorum. Tığımda bekletiyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Tığımda bekletiyorum ve karşı tarafa üçüncü fıstığı yapıyorum. Tığımdaki 3 fıstığı aynı anda kapattım ve dilimin sonuna geldim. Arttırma işlemi yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Ve tığımdaki iki fıstığı aynı anda kapatıp araya bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki dilime geçiş yaptım ve dilime başlarken öncelikle bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Kapatmış olduğum fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Karşı tarafı üçüncü fıstığı yapıyorum. Tığımdaki 3 fıstığı aynı anda kapatıyorum. Dilimin sonunda yine arttırma işlemi yaparak ikinci sıramızda her dilimi iki fıstık olarak çalışıyoruz. Bir fıstık yaptım. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Tığımdaki iki fıstığı aynı anda kapattım. Araya bir tane zincir çektim. Bu şekilde sıramıza devam edelim. Sıramı tamamladım. Her bir dilimi iki fıstık olarak ördüm. Dilim sonlarında arttırma işlemi yaptık. Ve yeni sırama tekrar aynı renk ipimle devam ediyorum. İlmeğimi sabitlemiş olduğum yere bir fıstık yapıp kapatıyorum.
Kapatmış olduğum fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Karşı tarafı üçüncü fıstığı yapıyorum. Tığımdaki 3 fıstığı aynı anda kapatıyorum. Tekrar üçlü fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstık yaptım ve kapattım. Dilim sonuna geldim. Arttırma işlemi yapıyorum. Üçüncü sıramızdayız ve fıstık sayımızı 3 olarak tamamlıyoruz. Bir fıstık yaptım. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Tığımdaki iki fıstığı aynı anda kapattım. Araya bir tane zincir çektim. Bir sonraki dilime geçiş yaptım ve bir fıstık yapıp kapatarak başlıyorum. Yine dilim sonuna kadar üçlü fıstıklar yapıp kapatıyoruz. Dilim sonunda arttırma işlemi yaparak fıstık sayımızı 3'e çıkarıyoruz. Bu sıramızda yine aynı şekilde sıra sonuna kadar çalışalım. Sıramı tamamladım, birleştirdim ve ipimi kestim. Şimdi koyu mavi ipimizle iki sıra daha öreceğiz. Herhangi bir dilimin başlangıç noktasına ilmeğimi sabitliyorum ve aynı şekilde devam ediyoruz. Öncelikle bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonrasında dilimin sonuna kadar üçlü fıstıklar yapıp kapatarak örüyoruz. Dilim sonunda arttırma işlemi yapıyoruz. Bir fıstık yaptım. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Karşı tarafı üçüncü fıstığı yapıyorum. Tığımdaki 3 fıstığı aynı anda kapattım. Tekrar üçlü fıstık yaparak devam ediyorum. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir kez daha üçlü fıstık yapıyorum.
Üçlü fıstığımı da yaptım, kapattım. Dilim sonundayım. Arttırma işlemi yaparak 4 fıstık olarak dilimimi tamamlıyorum. 2 fıstığımı aynı anda kapattım. Araya bir zincir çektim. Bu şekilde 4. sıramızdayız ve dilim sonunda arttırma işlemi yaparak fıstık sayımızı 4 olarak tamamladık. Diğer dilimler üzerinde de aynı işlemi tekrar ediyoruz ve mavi ipimle yine bir sıra daha örüyorum. Yani 2 sırada mavi ipimle örüyorum. Sonrasında devam edeceğiz. 2 sırada mavi ipimle ördüm. Toplam 5 sıra ve her bir dilim 5 fıstık olacak şekilde lifimizin ortasında büyük bir nazar boncuğu elde ettik. Yine aynı şekilde beyaz ipimle örmeye devam edeceğim. Herhangi bir dilimin başlangıç noktasından beyaz ipimi sabitleyeceğim. Bir fıstık yapıp kapatacağım. Sonrasında dilim sonuna kadar üçlü fıstıklar yapıp kapatıyoruz. Dilim sonunda arttırma işlemi yaparak her sırada sıra sayımızda fıstık sayılarımız aynı olacak şekilde öreceğiz. Toplam 9 sıra ve her bir dilim 9 fıstık olana kadar, yani 4 sırada beyaz ipimle örüp yuvarlak 6 dilimli bir parça elde etmiş olacağız. Ben şimdi beyaz ipimle de örüp sıra sayımı tamamlayıp geliyorum. Sonrasında diğer aşamaları yapacağız. 4 sırada beyaz ipimle ördüm ve 9 sıra her bir dilim 9 fıstık olana kadar 6 dilimli yuvarlak parçamızı, lifimizi tamamladık. Ortasında büyük bir nazar boncuğu yaptık ve kenarlarında da beyaz ipimizle 4 sıra olarak ördük. Şimdi kenar uygulamamızı da yaparak lifimizi tamamlayalım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşı tarafa ikinci fıstığı yapıyorum. Karşılıklı olarak yapmış olduğum fıstıkları kapatıyorum. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Altı dolgulu bir fıstık yaptım, kapattım. 3 tane zincir çektim ve tekrar aşağıya ilmeğimi sabitledim. 2 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde kenar uygulamamızı yapıyoruz. Tekrar ikinci fıstığı yapmış olduğum yere ilk fıstığı yapıyorum.
Tığımda bekletiyorum. Karşı tarafa ikinci fıstığı yapıyorum. Karşılıklı olarak yapmış olduğum fıstıkları aynı anda kapatıyorum. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Yapmış olduğum fıstığı kapattım. 3 tane zincir çektim ve aşağıya ilmeğimi sabitledim. Araya 2 tane zincir çektim. Bu şekilde kenar uygulamamız. Tekrar ikinci fıstığı yapmış olduğum araya ilk fıstığı yapıyorum. Karşı tarafa ikinci fıstığı yapıyorum. Karşılıklı olarak yapmış olduğum fıstıkları kapatıyorum. Tekrar tekli fıstık yapıyorum. Yapmış olduğum fıstığı kapattım. 3 tane zincir çektim. Aşağıya ilmeğimi sabitliyorum ve 2 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde kenar uygulamamızı yapalım. Dilimin sonuna kadar kenar uygulamamı yapıyorum. Bir sonraki dilime nasıl geçiş yaptığımı da sizlere göstereceğim. Çalışmış olduğum dilimin sonuna kadar kenar uygulamamı yaptım. Arada yine 2 tane zincirimi çektim. Dilim arasında da yine aynı şekilde karşılıklı olarak dilimin bitiş ve diğer dilimin başlangıç noktasına karşılıklı olarak fıstıklarımızı yapıyoruz. Bu şekilde ve karşı tarafa dilimin başlangıç noktasına da ikinci fıstığı yapıyorum. Yapmış olduğum fıstıkları kapatıyorum. Ve aynı şekilde tekli fıstık yapıp kapatıyorum. Zincir çekerek devam ediyorum. Aradaki geçişimi de bu şekilde yaptım. Sıra sonuna kadar kenar uygulamamı yapıyorum. Sıramızı da beraber birleştirerek lifimizi tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar kenar uygulamamı yaptım ve dilimler arasında geçiş yaparken yine karşılıklı olarak fıstıklarımızı yapıyorduk. Arada iki tane zincirimi yine çektim ve bu noktaya bir fıstık yapıyorum. Karşı tarafa ikinci fıstığı yapıyorum.
Tığımdaki fıstıkları kapatıyorum. Yine tekli fıstık yapıp kapatıyorum. 3 tane zincir çektim. İlmeğimi aşağıya sabitledim. Araya 2 tane zincir çektim ve başlamış olduğum noktaya araya yine ilmeğimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Kenar uygulamamızı da sıramızı da böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi ben ipimi temizliyorum. Diğer iplerimi de temizliyorum ve lifimi bir bütün olarak sizlere tekrar gösteriyorum. Evet, lifimin iplerini temizledim ve bir bütün halinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Hem kolay hem güzel hem de kullanışlı bir lif yaptık beraber. Sizler de bu güzel modeli örerek çeyizlerinizi, banyolarınızı süsleyebilirsiniz ve bol bol satış yapacağınız bir model olmasını diliyorum. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.